Herkese iyi akşamlar diliyorum öncelikle. Bugün aramızda 4 yıl sonra sahalara geri dönen, takımımıza geri dönen Tuna Bilmen kardeşime şimdiden tebrik ve teşekkür ediyorum takıma dahil olduğu için. Bir de Doğukan Irmak kardeşim bir ay sahalardan uzak. Kendisi asker. En büyük asker bizim asker. Vatana millete hayırlı bir asker olacağından da şüphemiz yok. Herkesin ayağına sağlık. Arkadaşlarımla birer kelime etmek ister. Herkese iyi akşamlar dilerim.
Evet. Herkes rahat uyusun diye 28 gün nöbet tutmaya gidiyorum. <laughs> İyi maçtı. Rakip takımda zaten tanıdık arkadaşlar vardı. Güzel tempolu bir maç oldu. Fazla sertlik olmadı. Hakeme karşı da herhangi bir diyalog olmadı. Güzel bir maç geçti. Rahat bir galibiyet aldık gene. Çok rahattık yani. Bizim için antrenman maçı tarzı bir maç oldu. Herkesin ayağına sağlık. Kolay gelsin.
4 sene evvel hangi gündü abi? Anneler Günü değil mi?
Evet, gene anneler günü. 4 sene önce anneler günü.
Yine Anneler Günü. 4 sene önce bir röportaj vermiştik kardeşimle. Tam şu köşede.
Hemen şurada.
Anneler Günü yine Buca Bulls'tu.
Gene Buca Bulls.
Yine annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyoruz. Ve herkese mutlu günler, iyi
Günler, iyi akşamlar. <laughs> İyi
Huzurlu yıllar, huzurlu yıllar.
akşamlar, huzurlu yıllar diliyoruz.
akşamlar diyoruz. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.